Çok yukarıda bura, kimse yok ki geri.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
O hisseleri bula. Yes. Vurulan vurulan vur.
Şimdi
Oluyor mu buraları duman duman. Sarı baba tanımadı kural kural. Arabada Son ses kalmadı.
sizlerle Brawl Stars
Arkadaşlar ses olmasın diye 2 dakika kapadık. Bu
16.500 olduk gördüğünüz gibi demin.
Ve arkadaşlar süper bir haberim daha var. Göster Ümit. Saklayamayız bunu arkadaşlardan. Ne yaptık? Dynamite maxladık.
Ve maksadımız gibi
Yıldız gücünü de çıkardık birinciyi.
Şimdi arkadaşlar maça giriyoruz.
Müziği açalım biz.
Biz konuşmayacağız şimdi. Aa, gitti galiba. Yok, gitmemiş.
Kulak bizde kompleks yok, hiç yapmadık surat, biraz obsesyon. Azer reis filan baba rest in peace, nehir gibiyim Fırat.
Bu ben sonradan
Sivillere konuk oldum, ekmek parası kazanamadım ama ben hep rap yaparım. Tanımadan bilmeden nefret adamım. Twitter'da linç edip hashtag yazalım.
Saat kaç?
Albümü şirkete peşkeş, hani bana destek ey şuna haydi keşfet.
Gelmiş
Çıksa da olsak da biz de bir şey. Hangisi var ulan ben eşek.
Öldüm galiba.
Bundan önce hep bir geldi benim zarlarım lan. Tek rap ateşime harladı, heyecan etmemek artık nefesimi darladı bak. Tamam değil mi anladım. Kapış. Köyümde de pek ses parladım, seçim yaptım. Sahnemi ya da tarlamı tabi bilirim. Her rapçi böyle sarmadı. Soytarılar anca bebeleri kandırır.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çarptı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için. Bakkal bile alır yarım saat, ünlüyüm abicim. Beni gerçek tanıyanlar diskotek dinleyicim. Görüyorum gündem tayfa rapte ölü sevici. Alayınız kan için sanın oldu abicim. Ne ölür ne üzülürüm, sanma beni abici. Özgüvenli gençler sevdi beni, oldu bodyci. Röportaj yok bizde kardeş, prim ya da fan için. Yeah yeah, ben Fero.
Kardeşimiz uyuyor zaten.
Ah, arkadaş. Yeah. Hem sert hem funny biraderim. Hangisini seçersen.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çatı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş.
Bunu bu şarkı sonra
Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil, hayat çarptı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.
Arkadaşlar bu videoya 30 beğeni gelsin. Kopuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars seven beğensin arkadaşlar. Lütfen. Bir like ya, bir like. Videoyu durdur aç. Üşenmenize gerek yok arkadaşlar.
Şarkı birazdan devam eder. Edecek mi devam? Aa,
En başta şarkı.
Başa geldi başa. Video kaç dakika oldu? 3. Arkadaşlar bugün ne zaman Brawl Pass'ı bitirmiştik? Dün. Dün bitirdik arkadaşlar. Yani bugün 3 tane kutu bitirdik Brawl Pass'ta. Hepsini açtık.
Eyo eyo, ben Şero.
Yıldız gücünü çıkardık.
Hadi bitir, aç bitir.
Bu kutudan çıktı.
Yarım ekmek iyi gelir.
Üçüncü kutudan çıktı.
Fenomenim gibi gibi. 1 liramı geri verin. Hadi verin, geri gelin. Son olur, geri verin. Putperest gibi gibi. Banyo yaptım gibi gibi. Hadi bitir, aç bitir. Yarım ekmek iyi gelir. Fenomenim gibi gibi.
Ne okuyorsun sen?
1 liramı geri verin.
Arkadaşlar beni arkadaşımız kesti.
Hadi verin, geri gelin. Son olur, geri verin.
Mesela yani.
Putperest gibi gibi. Banyo yaptım gibi gibi.
Küfür edecek.
Benimki kalktı, gel otur. Gel otur. Çekinme baby, gel otur. Gel.
Arkadaşlar Efe YouTube babası oldu yani.
İyice kavra götür. Götür. Benim işim bu köledir.
Cidden.
Köledir.
Dünden beri oynuyor bir kere bağımlı oldu.
Koşarız ama darmadır. Yaladı baby yaladı. Yaladı sabaha kadar yaladı. Yaladı. Öfşem geldi gel otur. Gel otur. Adamım şeroin adı.
Şimdi konuşmuyoruz.
Adamım adı da bir de şero.
Şarkıyı dinleyin arkadaşlar.
Şero. Hacı merhaba sana yarım ekmek soda. Hacı der bana bütün ekmek yapsana sus. Madafaka sus.
Bak yine küfür ediyor.
Madafaka sus. Madafaka. Hacı merhaba sana yarım ekmek soda.
Kaç dakika oldu video?
Hacı der bana bütün ekmek yapsana sus.
4 dakika.
Madafaka sus. Madafaka sus. Madafaka.
Uf, ortasından geçtik. O neydi lan? Lan Allah belanı versin beni.
Hayır blue.
Hadi bitir, aç bitir.
Hayır ben öyle de yarı beri bekliyor.
Yarım ekmek iyi gelir. Fenomenim gibi 1 liramı geri verin. Hadi verin, geri gelin. Son olur, geri verin. Putperest gibi gibi. Banyo yaptım gibi gibi. Hadi bitir, aç bitir. Yarım ekmek iyi gelir. Fenomenim gibi gibi. 1 liramı geri verin. Hadi verin, geri gelin. Son olur, geri verin.
Arkadaşlar yine
Putperest gibi gibi. Banyo yaptım gibi gibi.
Dolarla yüzümüzü gösterdik videosu gelebilir.
Yeah.
Bayağı izlenmiş değil mi Efe?
Ben Şero.
Bu videoya da ve yani isterseniz gelebilir.
Hacıya selamlar olsun.
Bu arada TikTok videosuna da 100 görüntüleme falan gelmiş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. 8 yani 8.
Tamam artı 10 oyun biter.
Artı 10'la videoyu bitiriyoruz. Bitiriyor muyuz?
6 dakika oldu.
Hemen bitirmeliyiz. Çabuk hadi bu maçı da bitir. Annem ne var?
20 rütbe yapmam gerek arkadaşlarla bu.
Ellem ellem. Ellem ellem ben şerem.
Arkadaşlar şarkı iki tane yüklemiştim ben şarkı evreninden. Sizin için biraz daha yükleyeceğim.
İstediğin şarkı varsa yorumlara yazın arkadaşlar.
Laz'ın diş şarkısının
Çöp.
Aa beleş şarkı. Hadi bibimi. Hadi kopun. Hayır. Koptular bunlar burada. Ben de.
Bakayım lan.
Kopuyorlar oğlum. Bakayım.
Ay.
Benim de buradan hemen kopup kaçmam. Geri ver.
Efe'ye bak. Çime ne kadar girmiş ateş ediyor. Adam var mı diye. Çok akıllı çocuk.
Ve artı onu almam gerek.
Videoyu bitiriyoruz.
Hesaplaşma. Hadi buradan Bibi miydi? Evet. Buradan Bibi'yi almam gerek. Lan buradaymış. 8 olmuş. Artı 10 alamayabiliriz.
Arkadaşlar biz Minecraft'ta Aqua Park bölümünü çekmiştik. Güzeldi yani o dünyamız ama
Dünyaya hırsız girdi.
dünyaya başka biri girmiş. Ya Sena ya da Emir.
Hırsız girdi.
Biz oynarken Sena'la Emir'le Sena girmiş. Evin altına TNT ile mayınlamış.
Basınç plakasına bastığımda da Aqua Park gitti.
Evler kaldı. Evi de kiraya verdik, kaçtık o dünyada. Yeni dünya oluşturduk arkadaşlar.
O dünya daha da güzel. Ümit geldi benim 900.000 TL'mi çaldı.
Arkadaşlar bugün madende bayağı bir elmas bulduk.
Zümrüt de bulduk.
Zümrüt bulamadık. Efe kendini hileye aldı. Hilede zümrüt almış arkadaşlar. Ama elmasları gerçekten bulduk.
Hayır.
Kömür bulduk. Bir de demir bulduk. 2 tane de altın bulduk arkadaşlar. Ben topladığım elmasları blok yapıp biriktiriyorum yani.
Hayır hayır hayır.
Bayağı bir elmas bloğum var yani. Efe'ye haram lokma yedireceğim.
Hayır hayır. Hayır ya.
Efe hala konuşuyor. Kaçıncı oldun?
Ya 7.
Yuh, bir kere ben öldüm.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.